Dindar nesili biraz daha konuşmak istiyorum. Çünkü bu gayeyle yola çıkıldığı zaman aslında bunun toplumda karşılık bulduğunu gördük biz. Ama son dönemlerde artık bu dindar nesil yetiştirme çabası toplumu okuyan bir insan gerçekten de baktığı zaman bunun ters teptiğini görebilir. Çünkü yapılan bazı araştırmalardan bir tanesi ise deizmin toplumda daha fazla artmaya başladığı yönünde. Ben size sorayım, ilk başta karşılık bulan bu girişim şu anda neden karşılık bulmuyor?
İlk başta karşılık bulduğu kanaatine bendeniz katılmıyorum izninizle. Öyle görünüyordu. Zira Türkiye'deki muhafazakar kitle iktidarla sınanmamıştı. Muhalefetteydi ve kendi neyi gösteriyorsa herkes de öyle görüyordu. Kendisini sınamamıştı. Kişi sınanmadığı günahın masumu değildir. İktidar günahıyla sınanmamıştı. Parayla sınanmamıştı. Güçle sınanmamıştı. Onun için de sınanmadığı dönemde sadece iddiaları vardı. İspatını ortaya koymuş değildi. Onun için ne zamanki iktidarla, güçle, parayla, kudretle sınandı, işte o zaman böyle bir iddianın yanlış olduğu gözüktü aslında. Aslında bu iddia öncesi doğru değildi. Yani böyle değildi iş. Onun için de dönmüş değil şimdi. Şimdi ne oldu? Sadece üzerine çekilen nikelaj döküldü. Nikelajın altındaki paslı kısım ortaya çıktı. Öncelikle bu meselede insan tabiatını unutmamak lazım Zeynep Hanım. Yani insan oğlunun bir tabiatı var ve insan böyle bir varlıktır. Kusurlarıyla, hatalarıyla, zaaflarıyla, şehvetiyle, öfkesiyle, efendim nefretiyle, iyilikleriyle, ahseni takvim oluşuyla insan böyle bir varlıktır. Öncelikle insanı bir bütün olarak ele almak lazım. İnsan melek değildir, önce bunu da bilmek lazım. Şeytan da değildir. İnsanı şeytan veya melek olarak göstermek yamultmaktır. İnsanı melek olarak göstermek, şeytan olarak göstermekten 1000 kat daha zararlıdır. Onu da söyleyeyim. Çünkü kusursuzluk atfı birine, masumluk atfı onu şeytandan beter eder. Ama gelelim bugün işte deizm işte salgını olduğu söyleniyor. Ben buna da katılmıyorum. Bunu da doğru bulmuyorum. Neden? Kim iddia ediyor bunu? Kim söylüyor? Yani kendilerine siz deist oldunuz denilen çocuklar biz deist mi olduk diyorlar. Yok. İsterseniz bu konuda o çocuklar, deist oldular denilen çocuklar, agnostik oldular denilen, ateist oldular denilen çocuklara bir mikrofon tutsunlar, bir soruşturma yapsınlar.
Öyle çıkmayacaktır, göreceksiniz.
Nasıl çıkacaktır?
Yani çok küçük bir arayış içinde sorgulayan bir nesil çıkacaktır. Sorgulayan, yani babalarından kalmış, dedelerinden kalmış inancı sorgulayan, artık ben dedem gibi, babam gibi inanmıyorum diyen bir nesil bulacaklar. Peki dedeler, babalar kendilerinden miras kalan inanca, kendilerine dedelerinden miras kalan inanca yaptıkları gibi yapmalarını istiyor torunların. Yapmıyorlar, yapmazlar ve bence bu kötü bir şey de değildir. Buna kötü olarak bakanlar, şu itirafı yapamayanlar. Ya biz buz üzerine gökdelen yapmışız. Hurafe üzerine din bina etmişiz. Yalan üzerine iman inşa etmişiz. İftira üzerine İslam inşa etmişiz. Şimdi bizim hurafe, yalan, dolan, ikiyüzlülük, din olarak efendim sattığımız ikiyüzlülüğü torunlarımız, çocuklarımız kabul etmiyor diye biz şöyle yapmamız lazımdı. Ya biz yanlış yapmışız. Biz yalan üzerine din, hurafe üzerine iman inşa etmeyecektik demek yerine daha kolaya kaçıp bizim çocuklar deist oldu, bizim torunlar ateist oldu şeklinde bir ithama yöneliyorlar.
Yani biz
Gençleri suçluyorlar. Bunda haklı değiller. Aksine gençler haklı. Gençler sorgulamaya başladı. Gençler aklını kullanmaya başladı. Gençler artık kimseye aklını kiraya vermek istemiyor. Şu şeyhe, bu şeyhe, şu gavsa, şu kutba, şu hocaya, şu hacıya, şu lidere aklını kayıtsız şartsız verip de ona masum olarak, günahsız olarak, sorgulanamaz olarak bakmak istemiyor. Gençler niye suçlanır ki? Böyle düşünmek zorunda zaten. Allah aklı bunun için vermiş. Kur'an ısrarla şunu söyler. Aklını kullanmayanı pisliğe mahkum eder. Yunus suresinin 100. ayetinde. Dolayısıyla aklını kullanıyor gençler. Aklını kullanmaktan dolayı itham edilmemeliler bana göre.